Şimdi Tel Rifat'a operasyon yapılmasının üç tane önemli sebebi var. Bunlardan birincisi çok da önemli. Biliyorsunuz Tel Rıfat bütünüyle iki yüz elli bin kişi İdlib'de yaşıyor. Ve Tel Rifat'ın şehir merkezi seksen bin kişiydi. Yani burada kalmadı. Ve Tel Rifat'tan saldırılar bu şekilde yapılıyor. Hatta birkaç örnek vereyim müsaade ederseniz. iki bin on sekizde biraz evvel de söylediğim gibi yapılan e, Tel Rifat'tan efendim e, bu bizim iki bin on sekizdeki Zeytin Dalı operasyonunda e, gerekli müdahale yapılacaktı. Türk Hava Kuvvetleri'nin pilotlarımız oraya yirmi araçlık bir konvoyu yaptılar. Bugün Kıbrıs'ta da aynı şekildedir. Yani Türk Silahlı Kuvvetleri efendim bu unsurları hiç acımıyor. Şimdi bu iki yüz elli bin insan niçin dönmek istiyor biliyor musunuz? Bana sorun.
Niçin?
iki yüz elli niçin dönmek istiyor? Biriket ev için dönmek istiyor. Diyor ki yapın biriket, biriket evimizi, biz, ben döneceğim diyor. Bakın bu kadar. Bakın Tel Rifat'a baktığınız zaman zaten o kırmızıyla gördüğünüz e, noktalar görüyorsunuz. Yani muhalif unsurlar demişsiniz. Hatta buraya Suriye milli unsuru, yani güvenlikli olarak ifade etme. İkincisi çok önemli Banu Hanım. Şimdi saldırılar. bir Ocak e, iki bin yirmi iki tarihinden otuz Mayıs, otuz bir Mayıs düzeltiyorum. E, iki bin yirmi iki tarihine kadar yüz elli günde beş yüz yetmiş altı tane saldırı olmuş. Bu rakamlar yani spesifik rakamlar ifade ediyor. Bölün günde dört saldırı. Ya bütün saldırıları kaynağı Tel Rifat'tan geliyor. E şimdi gidiyoruz, nasıl terliyoruz, işte suya koşuyoruz vesaire. Ve bölgenin yüzde altmış su kaynağı Tel Rifat'ta. Yani orada insanları döndüreceksiniz. Bir çöle değil. Yani Tel Rifat'ın su kaynağı bakımından çok önemli. Bakın İsrail Golan Tepeleri aldıktan sonra geri dönmedi. Yani kendi benim bölgemde olduğu için İsrail, İsrail de gitmiş, bu coğrafyayı dolaşmış bir kişi olarak ifade etmek istiyorum. Şimdi bir başkası çok önemli. İsrail efendim çünkü gerek Herzog, Naftali Bennett'ten sonra yeni Yair, Lapid Yair, biliyorsunuz hemen seçime de gidecekler. Zannediyorum gündemimizde onu da koyacağız. Yani neden seçime gittiklerinin beş, beşinci defa seçime gidecekler. Netanyahu çalışıyor ama şu yapıldı. Ben e, şeyde dinledim e, bu bunu yeni bir şey diye. Diyor ki Şam Havaalanı on altı Haziran'da bombalandı. Kim bombaladı? İsrail.
İsrail.
Bombaladı. Ve şimdi öyle dalga geçiyorlarmış ki şimdi bunu bana anlattılar. Şimdi e, Suriye Hava Yolları uçağı geliyor. Hı hı. Radardan kaçınmak için İsrail Hava Kuvvetleri bunun altına giriyor. Hı hı. Şimdi radar skopuna bakıyor. Ya diyor hava yolları geliyor.
Ve Şam'a kadar geliyorlar. Hemen Şam kuzeyindedir şey, şeyin. Oradan cüp diye, yani diyor ki yani bir yere kıpırdayamazsın. Yani ben bu kadar seni kontrol altına almışım İsrail. İrani şeylere de mesela özellikle Şam'daki e, mesela City Zeynep bölgesi e, biliyorsunuz kendilerine ait e, değerleri de ortaya koyuyorlar. Yani şunu söylemek istiyorum. E, İsrail kurtarılmış İrani bölgelerine de angaje edildi. İkincisi e, burada söylediğimiz gibi özellikle Tahran zirvesi, yani İran'ın e, ve sadece efendim etrafından dolaşarak geçmesine, ki bu konuda da Rusya'da, ha bu burada Rusya'nın faktörünü söyleyeyim. Biliyorsunuz bizim otuz üç askeri, ben de orada altı yüz metre mesafedeydim.
Kısaca hocam.
Hala içime oturur. Yani o e, şey yaparken müthiş yani altmış beş tane e, ambulansı gördüğümde hala içim parçalanır. Yani Rusya'nın gönderdiğinde e, şey Suriye e, rejim hava kuvvetleri tarafından bombalanmıştır. Şimdi bakın e, Rusya Federasyonu bu operasyonları yapmak için, yani İsrail'in İrani kurtarılmış bölgelere yapacağı operasyonları örtüyor. Yani örtme yapıyor. Yani onlara izin veriyor. Zımnen izin veriyor. Eski bir tabirle söylüyor. Göreceli olarak izin veriyor. Bakın e, tabii bu bölgeyi yaşamak lazım. Yaşadığınız zaman kimin eli kimin cebinde olduğunu anlarsınız. E, yeni örgütten bahsetmiştim. O çok önemli. Üç tane yeni örgüt. Çünkü buraya siz Hizbullah'ı getiremezsiniz. Onlar çok etkinler. İrani olarak söylüyorum. E, Haşimiyun, bu çok önemli bir örgüt olduğu için söylüyorum. Zeynebiyun örgütü. E, bir tane de şimdi <laughs> söyledim galiba ama şimdi söylemedim. Üç, üç tane örgüt var. Bunlar İrani örgütler olarak Suriye'nin özellikle kuzeyinde etkin olmak istiyorlar diyerek daha birkaç şey var ama e, bu, bu kadarla yetineyim.
Peki. Peki.